Yapı Kredi mobil uygulama üzerinden sanal kart oluşturma işlemi nasıl yapılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle sanal kartınızın olabilmesi için kredi kartınız olmak zorundadır. Bu bilgiyi verdikten sonra uygulamaya giriş yapın ve ana ekranda bulunan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra kartlarım butonu, sonrasında kredi kartlarım ve buradan da dijital kart tanımlama menüsüne tıklayıp devam edin. Burada sizden istenilen bilgileri giriş yaptıktan sonra onayla ve devam et butonlarına tıklayarak işlemi sonlandırıp sanal kart yani dijital kart oluşturma işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. İşlem bu kadar kısa ve basit. Bu videoda Yapı Kredi üzerinden dijital yani sanal kart oluşturma işlemi nasıl yapılır? Bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.